Evet sevgili izleyenler, İYİ Parti Karabük Belediye Başkan Adayı Sayın Abdullah Adatepe ile birlikteyiz. Evet Sayın Adatepe, e, adaylığınız ilk önce hayırlı olsun. Yeni bir adayımızsınız.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
O yüzden hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
E, adaylık e, diyelim, seçim diyelim. E, nereden aklınıza geldi? Neden düşündünüz? Düşünceniz, fikirleriniz, isteğiniz ne?
Şöyle, e, ilk öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben Abdullah Adatepe, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Eflani Karabük doğumluyum. E, bugün de sizi e, ziyaret etmek istedik.
Evet.
Çünkü dün basının bir kısmını dolaştık. Bugün de size geldik. E, şöyle, aslında ben siyasete İstanbul'da başladım. E, İYİ Parti Eyüp Sultan e, Meclis Üyesi olmaya, e, olmak için başvurdum. Tabii ki oradaki şartlarda e, Ozan Bey'le de kendisiyle istişarelerimiz olmuştu. Sağ olsun Ozan Bey e, neden Karabük olmasın dedi. Sonra konuştuk, istişareler ettik ve biz de e, en sonunda Sayın e, Meral Akşener'in şey, bizi seçmesiyle birlikte Karabük adayı olduk. Dolayısıyla aslında esas siyasete başlamak istediğim yer İstanbul'du ama tabii ki Karabük benim için e, bir sevda. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Ben hani Karabük'e yabancı bir kişi değilim. E, yani yaklaşık iki bin ikiden beri birçok e, kulüplerde yöneticilik ve şu anda da evet, Karabükspor'da evet, çok mücadele verdim.
Evet, Karabükspor'da da ciddi mücadele verdiniz.
Dolayısıyla şu anda da Eflanispor'un da başkan yardımcısıyım. Hala e, Karabük'te bağlantılarım devam ediyor. Dolayısıyla Karabük benim için çok özel. Ben Karabük'ü çok seviyorum. E, Karabük'ün e, insanların gözünde daha güzel yerlerde olmasını çok istiyorum. Çünkü biz bir üniversite kentiyiz. E, kendimizi Türkiye'de güzel şekilde tanıtıp Karabük'ümüzün daha çok böyle insanların gelip ziyaret ettiği, güzel bulduğu bir yer haline gelmesini çok istiyorum. Bunun için de ben belediye başkanı adayı oldum. Çünkü ben bu belediye başkanı seçildiğimde benim için sevda olan Karabük çok üst noktalara çıkacak. Sosyal olarak, spor olarak, sanat olarak, kültür olarak, çocukların yaşantısı, gençlerin yaşantısı, emeklilerin yaşantısı olarak birçok planlarım var. İnşallah onları da daha sonraki programlarda değerlendiririz.
Evet.
Bugün sizi ziyaret ederek <laughs> en azından Karabük halkına kendimizi tanıtmak istedik.
Evet.
Bana da bu şansı verdiğiniz için ben size teşekkür ederim.
Es, estağfurullah. Hemen sizi yakalamışken şunu sormak istiyorum. İYİ Parti'nin Karabük'te kendine göre bir özgül ağırlığı var. Geçen genel seçimlerde sekiz bin beş yüz oy aldı ve İYİ Parti Karabük'te e, sürpriz bir isim olarak sizinle e, sahaya indi.
Evet.
E, İddianız bu sekiz bin beş yüz oyda iddianız nedir?
Yani şöyle, birincisi zaten şunu söyleyeyim. O sekiz bin beş yüz oyun hepsine talibim.
Evet.
Burada net. Ayrıca e, diğer partilerimize küsmüş, e, onlardan umduğunu bulamamış, yeni arayış içinde olan, bugün on sekiz yaşını doldurup oy kullanmaya giden genç kardeşlerimizin hepsinin oyuna talibim.
Yeni arayış içinde olanlar.
Bakın, beni seçtiklerinde eğer ben Karabük'e istediğim projeleri gerçekleştiremezsem o koltuktan beş sene sonra iner, bir daha siyaset hayatında bulunmam. Bakın bu kadar netim. Ben yapabileceğim şeyleri söylerim. Yapamayacağım hiçbir şekilde şeyi hayal olarak satmam. Hayal satmaktan vazgeçerim.
Evet.
Gerçekçi projelerle, olabilecek projelerle hayata geçirelim.
Evet. Karabük'e karşı bir borcunuz olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, benim bir pişmanlığım var.
Yani
Karabükspor'da ben hep e, başkan olmak istedim. Kardemir Karabükspor'un döneminde hep başkan olmak istedim.
evet.
Çünkü sporu çok seviyorum. Oranın başkanı olamadım. Yani hayalimdi. O yüzden e, Karabük'te Karabük Belediye Başkanı olarak Karabük İdman Yurdu'nun şu anki ismiyle daha üst seviyelere çıkması için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Biraz önce de idmana gittim. Hocamı gördüm. Metin Hocam benim için çok <laughs> değerli şu anda teknik direktörümüz, eski e, yardımcı antrenörümüzdü. Hakan Söyler eski futbolcumuzdu. Onunla beraber karşılaştık. Ya dolayısıyla benim için Karabük sevda, Karabük Spor daha da büyük sevda. İnşallah sporu Karabük'e yerleştireceğiz. Asıl amacım oraya başkan olamadım. Bugün belediye başkanı olmak istiyorum.